Bugün size, evde kolayca hazırlayabileceğiniz, doğal bir cilt bakım maskesi tarifinden bahsedeceğim. Bu tarif herhangi bir tedavi yerine geçmez ama cilde yumuşaklık ve nem desteği sağlamasıyla bilinir. Önce bir yemek kaşığı keten tohumunu küçük bir tencereye alıyoruz. Üzerine yaklaşık yarım su bardağı sıcak su ekleyin. Ocağın altını açıp beş ila on dakika kadar karıştırarak kaynatın. Keten tohumu kaynadıkça jel kıvamına benzeyen bir doku oluşturmaya başlar. İşte maskemizin temel kısmı bu jel. Karışım ılıdıktan sonra bir süzgeçten geçirerek jel kısmını ayırıyoruz. Cildinize uygulayacağınız kısım bu jel olacak. Maskeyi sürmeden önce yüzünüzü her zamanki gibi güzelce temizleyin. Hazırladığınız jeli ince bir tabaka halinde yüzünüze uygulayın. Yaklaşık on beş ila yirmi dakika kadar bekletebilirsiniz. Süre dolduğunda ılık suyla nazikçe durulayın. Keten tohumu jeli, cildi yumuşatması, nemlendirmesi ve daha pürüzsüz hissettirmesiyle bilinir. Düzenli kullanımda bu etkiler daha belirgin olabilir. Size iyi gelirse, düzenli olarak haftada bir ila iki kez uygulayabilirsiniz. Faydalı olduysa sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.